Bebeklerde yeni doğandaki kalça çıkığı veya gelişimsel kalça displazisinin görülme ihtimalini arttıran bazı durumlar var. Kız çocuklarına daha çok görülüyor ama bunu bir risk faktörü olarak algılamamak gerekiyor. Esas risk faktörleri özellikle ailedeki kadınlarda daha çok görülmesinden dolayı kadın bireyler, hala, teyze, anne, anneanne gibi kişilerde veya bazen erkeklerde de olabildiği gibi kalça çıkığı var mıydı? Erken yaşta protez ameliyatına gittiler mi? Topallayarak yürüyorlar mı? Bu gibi durumlar. Bunlar çok önemli. Beraberinde özellikle çoklu doğumlarda, yani ikiz, üçüz gebeliklerde sıkışmaya bağlı kalçada problemler yaşayabiliyoruz. Aynı şekilde sıkışmaya yol açan anne karnındaki sıvının azlığı dediğimiz oligohidramniyoz olgularında da bu durumları görüyoruz. Bir diğer durumda doğum öncesinde çocuk genelde kafasıyla beraber doğum kanalına girip doğar, bildiğiniz gibi omuzlarıyla beraber. Bazı olgular sadece ayağıyla, bazıları ise ayakları da tepede poposuyla beraber, buna makat geliş denir. Çocuk poposu kuyruk sokumuyla beraber doğum kanalına girdiği olgularda kalça aşırı zorlanmakta. Bu çocuklarda da kalça çıkığı gelişme ihtimali çok daha yüksektir. Bunlarda çok daha dikkatli oluyoruz.